Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Yani aramızda bir katil var. Son zamanlarda aşırı popüler olan bir oyun. Kısacası katil kim ya da vampir köylü mü denir? O, o tarz oyun. Dün aldım, indirdim, oynadım. üç saat oynadım. Aşırı eğlenceli ama İngilizce oynamamız <laughs> gerekiyor maalesef. Ee, Türkçe olarak da Discord sunucumuz var bizim. Oraya gelip orada oynayabiliriz. Şöyle ki eğer bu video tutarsa e, Türkçe olarak Discord sunucusundan yapmak istiyorum, oynamak istiyorum. Sizlerle birlikte Discord sunucumuz aşağıda linkte sabit olarak görünüyor. Oradan linke tıklayarak Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Bugün sadece İngilizce oynayacağız ama ben size çevireceğim, rahat olun. Ya öyle inanılmaz aman aman İngilizce gerekmiyor zaten. Çok da şey değil. Ha, katil kim, şu şunu gördüm falan. Videonun devamı için aşağıdan videoyu kesinlikle böyle bir otuz bin like atmayı unutmayın. Önce online diyoruz, tamam mı? Çünkü online gireceğiz. üç harita var toplamda. Ben şu en çok birinci haritaydı. Skeld haritasını seviyorum. on kişi oyuna başlıyorsunuz. İçinden birisi katil oluyor veya diğerlerini öldürmeye çalışıyor. Bu esnada sizin bir uzay geminiz var. Uzay geminizdeki görevleri yapmaya çalışıyorsunuz. Görevleri yaparken de katile ölmemeye çalışıyorsunuz. Katil sizseniz de onları öldürmeye çalışıyorsunuz. Ee, katil sayısı bir, iki, üçlü bölümler var. Ben birliği tercih ediyorum. Bir katil olan daha eğlenceli oluyor benim için. Şuna girelim mesela. Şurada yazı var. Burada hi. Hani benim ismim tabii ki Anan. Ee, karakteriniz böyle bir şey. Rengini şeklini değiştirebilirsiniz. Hemen başladı. Bu arada aşağıdan videoyu abone olun, videoyu beğenin dedim, evet. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Bildirimleri açabilirsiniz. Ben şu anda ekip üyesinden birisiyim. Şurada dört tane görevim var benim görevim. Ee, burası acil durum şeysi. Bunu kullan dediğin zaman, bastığın zaman diyorsun ki bir acil durum var, bir şey gördüm falan diyorsun. Şurada kamera var. Kameradan izleyebiliyorsun. Şimdi benim görevim, görevlerinizi tek tek görüyorsunuz zaten yani gide gide. Şu an burada bir görevim yok. Katil aynı zamanda oyunu şey yaptığınız görevleri sabotaj edebiliyor. Yani sabote edebiliyor. Böylece sizin işinizi engelliyor. Bak bir, dokuz, yedi, dört, beş. Bunu sabote etmiş. Şuradaki kodu yazarak tekrar çalıştırıyorum bunu. Oyunu bilenler biliyor, bilmeyenler için anlatıyorum bu arada. Evet, sabote edebiliyor. Ee, bizim sol üstte gördüğünüz total, total task completed, yani toplam tamamlanan görevler ibaremiz var. Bu görevleri full tamamlarsak biz kazanıyoruz. Aynı zamanda ya da katili bulursak biz kazanıyoruz. Bizim kazanma şeklimiz bu. Yani yöntemimiz. Bak. Burada benim için görev yok. Benim için görev olan yerlerde genelde e, şey yanıyor. Bak burada görev var. Şu sarı yanıyor böyle. Use diyorsun. Görevler çok basit. Çok çocuk işi görevler. Ama görev yaparken ekran kapanıyor. Yani bir nevi kapanıyor hafiften. Kapanıyor. Böylece katili göremiyorsunuz sizi öldürme anında falan. Ama görseniz de bir şey değiştirmiyor. Çünkü öldükten sonra bir anlamınız yok. Sizi öldüreni, siz bir başkasını öldüreni görmeniz. Ay ay ay, blue blue blue.
Gördü bak. Gördü. Tam size montajla yaklaştırdım. Katil şeyden çıkabiliyor. Havalandırmalardan geçebiliyor. Şu, bu şerefsiz öldürdü beni. Öldüm şu an. Ben şu an ne yazarsam yazayım göremiyorlar benim yazdıklarımı. Gördü bak. It's me yazan, yani açık mavi gördü. Burada herkes tartışmada birbirlerini suçluyor. Mesela yeşil demiş ki o orange, turuncu demiş. Sarı mavi demiş. Maviyi suçluyorlar. Şu an oylama yapıyorlar. Herkes maviyi oyladı. Oylama yapılınca mavi katildi ve yakalandı, atıldı. Şu an oyun bitti. Ee, biz kazandık. Katil kaybetti. Evet, ondan da bahsetmedim. Bir yerde bir ceset buluyorsunuz ya. Bunu bildiriyorsunuz diğer ekip üyelerinize. İşte nerede gördün, nasıl gördün, yapanı gördün mü falan. Bunun daha sonra tartışması bittikten sonra oylamasını yapıyorsunuz. Aa, beyler şuydu, şundan şüpheleniyorum veya şu şöyle yaptı falan gibisinden. Az önce tartışma yapıldı. Adam gördü hemen, raporladı beni. Beni değil ya, benim cesedimi raporladı diğerlerine. Gördüm dedi. Mavi atıldı. Mavi çok şey yapamadı, bilemedi yani. Muhtemelen ilk defa katil oluyordu mavi. Hala ekip üyesiyim. Crewmate yazdım ve ekip üyesisiniz. Şu an içimizden yine biri şey, katil. İlla raporlamak için de buraya gelmenize gerek yok. Sağ altta report yazıyor zaten. Heh. Oradan raporlayabilirsiniz. Katil şuradan geçebiliyor işte, şu havalandırmalardan. Havalandırma arası geçiş yapabiliyor. Acil çağrıya bastı şu an. Ne oldu? Şu an tartışacağız. Ne oldu? Sağ Bono going. Bono'yu diyor şeyden geçtiğini gördüm diyor. Skip. Geçeceğim. Bono hangi renk? Böyle bir renk yok. Oyuncuların ismiyle hitap etmemeniz daha iyi. Şey yapmanız daha iyi. Renklerle hitap etmeniz daha iyi. Daha anlaşılır oluyor. Ee, beni zaten direkt anan diye hitap <laughs> ediyorlar. Hiç şey yapmıyorlar. Koskoca anan yazıyor. Şu an kimse gemiden, gemiden atılmadık. Dedik ki kimseyi gemiden atmayın. Şu an bunu dedik. Şurada bir görevim varmış. Halledeyim. Bas şuna. Şu an bu elli altı saniye beklenecek. elli altı saniye sonra oraya geri döneceğim. Adam arkamda şu an. Yeşilden korkuyorum. Şurada, burada güvenlik kamerası var aynı zamanda. Şuradan kamerayı izleyebiliyorsunuz. dört adet kameranız var. Bu her bölümde farklı oluyor kameralar ve kamera yerleri. Diye kameradan görüp şey yapabiliyorsunuz yani. Adam gördüm diyebiliyorsunuz. Burada görevim yok. Bir yandan görevimi yapmaya çalışıyorum. Bir yandan ölmemeye çalışıyorum. Olayım bu. Elektrik dairesinde görevim varmış. Ceset bulundu. Az önce az önce ye- turuncuyu gördüm yeşilin yanında. Self. Bak diyorum ki Kendini kendi katil kendi kendini de şey yaptı diyebiliyorum. Az önce onlarlaydım. Tur, yeşil ve turuncu beraber diyorum. Diyorum ki yeşil şüpheli diyorum. Bunu kendi kendine raporladı. Hani şey yapmamak için alındım yazıyor bana. Alınırsan alın oğlum. Bak şimdi yeşili raporladık. Attık bakalım. Evet, katilmiş. Doğru raporladık. Şu an gene biz kazandık. Ya da iki katilin olduğu haritaya geçelim. Şu an burada iki katil olacak. Daha zor olacak. Katiller birbirini biliyor, diğerleri bilmiyor. Turuncu oldum bu sefer. Renginizi şuradan değiştirebiliyorsunuz. Customize diyorsunuz. Belirgin bir renk yaparsanız iyi olur. Mavi ve açık mavi falan oluyor. Birisi mavi raporlanıyor, açık mavi olursunuz ama ama yanlış yok yere raporlanıyorsunuz falan. Hoş olmuyor. Şu an turuncuyum. Gayet belirgin bir renk. Ee, burada işim yok. Swipe card görevim varmış. Şurada işim varmış. Bak. Bu kadar. Görev tamamladım. Bir görevim bitti. Görevler çok basit. Birebir kalmasanız daha iyi yani. Şu an beni öldürme riski var o beyazlığın. Korkuyorum. Kim olduğunu bilmediğim için. Çok şey yapmamaya çalışın. Tek tek ceset bulundu. Ceset bulundu. Kim bulmuş cesedi? Cesedi bulan çağırıyor. Diyor ki ben buldum diyor. Genelde bulanlardan da şüpheleniliyor. Neden? Çünkü kendi kendini raporlamış olabiliyor. Beyler hem öldürüp hem de söylüyor bize. Ceset buldum, şu şundan şüpheleniyor falan diye. Hiçbir e, şüpheli var mı? En iyisi aslında hiç herhangi bir şüpheli var mı? Blue, mavi reaktörün yanından geçti benim yanımdan diyor mesela kırmızılı. Ee, açık mavi şey diyor. Pembe ben neydi diyor. No. Pembe ben neydi diyor. Adama dedim ki hayır pembe senle değil dedim. Az önce onu gördüm. Az önce pembeyi gördüm çünkü. Az önce pembeyi gördüm diyorum. Aa hayır, inanmıyorlar bana. Bazen konuşmaya katılmamanız da lazım. Sizden de şüphelenebiliyorlar. Bana yalan mı söylüyorsun diye. Bak konuşmaya katılmasaydım sorun yoktu. Oylamayı atla diyeceğim. En fazla oy nereye giderse o gemiden atılıyor. Oylama yapmazsanız kimse gemiden atılmıyor. Şimdilik e, geçiyoruz. Skip yapıyoruz hani. Oylamayı boş ver, boş veriyoruz. Herkes geçti. Maviyi suçladı bazıları. Kendi raporladı ya. Kendi raporlayanı kendi kendini raporlayanları suçladı bazıları. Az önce pembeyi gördük. Bu arada gördüğünüz renkleri de iyi aklınıza tutun. Çünkü yalan söylüyorsunuz falan diyebiliyorlar. Katil olması aşırı zevkli. Bak şu adam burada ne yapıyor mesela? Uç, kaç bundan. Niye aşırı zevkli?
Millete yalan falan söylüyorsunuz, çok iyi oluyor. Hayır seni gördüm falan gibisinden. Bak bu kapıları birisi kapatmış. Katil buraları bloke etmiş. Ha, açıldı. Şu an sabotaj yaptı bir yere. Şuradaki görevim tamam. Sabotajı bakın yirmi üç yirmi iki saniye içinde engellemeniz gerekiyor. Engelleyemezseniz katil kazanıyor. Acil buralara gideceğim. Tamamdır. Şimdi burada bir görevim var. Bunu da hallediyorum. Yanlış yaptım. Orada çıkıyor. Buradakine basacağım. Tamam, bu görevim de tamam. Son oktaki görevim kaldı. Aha kapı. Ne oluyor lan? Şuradaki görevim var. Acil buluşma. Bu buluşmayı çağır. dört kişi kaldık şu anda. Şu an dört kişi kaldık. iki kişi katil. Acil buluşma diyor. İlla cesedi görmesine gerek yok. Birinden şüphelendi ya. Şu beni sürekli takip ediyor falan. Ne oldu oğlum diyoruz adama. T Y, adamın ismi T Y ismini şüphe soruyorum şu an. Ya kimse şu an ne olduğunu bilmiyor. Şuna diyor sen suçlusun diyor. Şuna şey kahverengiye. Niye niye kahverengi suçlu? Herhangi bir kanıtın var mı? Ha, var mı kanıtın? Aa şu suçlu, hadi ona gidelim, öyle bir şey yok. Skip geçeceğim. İki, iki kişi geçti, iki kişi bunu suçladı. Kim kimse atılmadı şu an. Neden kahverengi suçladı bilmiyoruz. Yani bir, bir gerekçe göstermesi lazım. Şu sebepten falan diye. Zaten şu an dört kişi kaldık. Yine yine sabotaj başladı. Sabotajı durdurmamız lazım. Adam geldi altıma. Mavi. Üç kişi. İkisi de katil olursa zaten sıçtık demektir. Benim görevlerim şu an tam yok, tamam değil. Bir tane daha görevim var. Acil buluşma çağırdı mavi. Açık mavi. Ne oldu? Evet diyor, mor diyor. Why? Niye? He, üç kişi bak. üç kişi sabotajla ilgileniyorduk. Ee, mor gelmedi sabotajla. Çünkü o sabotajı o yaptı değil mi? Sadece o kafeteryada kaldı. Mor. Bak buna oy veriyoruz. Kafeteryada kaldı. Sabotaj yapıldığı zaman e, tamir etmek için gitmeniz gerekiyor. Şüphe uyandırmamak için eğer katilseniz. Mora atıyoruz şu an ama bu adam da kahverengi diyor. Şu an ben oyumu mora verdim. Acaba kahverengi mi gerçekten? Bakalım. Şu an bir tane katil kaldı aramızda. Turuncudan, kahverengiden şüpheleniyorum. Fix lan onu. Gitti onu düzeltmeye. Düzeltecek mi bakayım? Açık mavi düzeltmiyor. Açık mavi kahverengi. Açık mavi kahverengi. Şey, açık mavi kahverengi diyorum. Açık mavi katil. Katil açık mavi.
Acil acil görüşme. Katil açık mavi. Açık mavi diyorum. Kafeteryada kaldın dedim. Sabotaj yapılan yere gitmedin dedim. Yani ne? Kendini bana açıkla diyorum. Ben açık mavi olduğundan şüpheleniyorum. Buna oy vereceğim. O da bana suç atıyor. Turuncuydu diyor. Ta, kahverengi diyor ki tamam kimse ölmediğine göre görevlerimizi yapalım diyor. O, o geçecek, skip diyecek. Bak yok diyecek. Sen gitme, bana suç atıyor. Oksijen bölümüne gitmeyen tek kişi sendin diyor. Şerefsiz. Seni izliyordum ben dedim. Mavi dedim. Evet. Evet, brown, şey, kahverengi gitti. Bana suçluyor. Bu diyor katil, sahtekar bu diyor. Ben de gittim diyor. Şerefsize bak, yalan söylüyor. Bana güven, bu kahverengi diyor. Dedim ki kahverengi dedim. Sen iki görevde sen yap dedim. Eğer e, mavi gitmiş olsaydı nasıl olurdu sen e, dedim. İki görevde yapmış oldun dedim. Mavi, ikimiz de mavi oy verdik. Kahverengi bana güvendi. Güvenini aldım şu an, sağladım. Ki e, sahtekar değilim. G G dedi. Ay, tüm arkadaşlarınızı öldürdüm. Kahverengi miymiş lan? Kahverengi miymiş? Şerefsiz! Mavi değilmiş, kahverengiymiş. Şerefsiz. Baştan beri buymuş. Sabotajı yapmış ve de düzeltmeye gitmiş. Beyaz olacağım. Kıyafetimi falan değiştirmek istiyorum. Kafama bir tane kral tacı koyayım. Skinimi değiştireyim. Çünkü skin önemli. Polis skin olsun da güvenilir görüneyim. Böyle olunca aşırı zevkli oluyor ama Türkçe olsa daha iyi olurdu yani Türklerle oynanmış olsa çünkü ve sesli olarak konuşulsa. Ne yazık ki çok fazla oynayan Türk yok. Mobil de var bu arada bu oyunun. Ücretsiz. Bilgisayar versiyonu on T L. Ben şu an bilgisayar versiyonu oynuyorum. Normalde az önce iki tane katil olması gerekiyordu ama birisi oyundan çıktı. Yine ekip üyesiz. Bir kere katil olayım, çok iyi olacak ya. Katil aşırı zevkli oynaması. Swipe kart görevim varmış. Hemen kart, kart geçme görevi. Bu arada öldükten sonra da görevlerinizi yapabiliyorsunuz. Ee, ekip üyelerinize, üyelerinize, ekip üyelerinize yardımcı olmak için. Oksijen odasından e, havayı temizle diyor. Şuradaydı galiba oksijen odası. Neredeydi? Elektriği kesti bak, sabotaj yaptı. Elektriği kesti şerefsiz. Heh, aydınlandı, tamam, düzeltti. Şurada işim var. Şunu kaldıracağım. Tamam, görevim biri burada. Şurayı kontrol edeyim dur. İki kişiydi burada. İkisi de katilse bittim zaten. Oy! Şerefsiz! Öldürdü. Açık mavi, şerefsiz açık mavi. Bak ölürken öldükten sonra ne yazsan gitmiyor zaten onlara. Nerede nerede diye soruyorlar şu an, ben size çevireceğim. Navigasyonda görmüş. Navigation odasında görmüş. Ya navi hangi odaların ne olduğunu çevirmeyeceğim size. Navigation'ız yön odası mı diyeyim bilmiyorum. Siktir. Orada görmüş işte. Herhangi bir şüpheli var mı diyor. Ee, bak şerefsize bak. I was at lower engine. Aşağıdaki diyor motor bölümündeydim ben diyor açık mavi. Beni öldürdün şerefsiz, yalan, elektrik odasındaydın. Skip ge- geçtiler oylamayı. Ee, kimse atılmadı.
No one was ejected. Kimse uzay gemisine atılmadı yani. İki tane katil hala kalıyor. Ben şu anda şeyim, hayaletim. İstediğim duvardan geçebilir, görebilirim. Ee, aynı zamanda kendi görevimde yapmaya devam edeyim. Ki takımıma yardımcı olayım. <clears throat> Baba baba aşağıda bak, aşağı bak bak. Bak şerefsiz. Bu şerefsiz. Şerefsiz. Beni öldürdü üç. Takip edelim bak bunu. Bak bak bak. Gavur tohumu. Yumurta kafalı seni. Bu arada bakın kamera ışığı yanıp sönüyor. Şu an kamera izleniyor demek o. Buraya yalandan buralara geliyor şerefsiz görev yapmaya. Yine bir ceset bulundu. Bu raporlamış. Her ceset bulduğunuzda raporlamayın bence. Raporlamayıp yanından geçerseniz ve sizi görürlerse bu katil diye sizi ispit, şey, şey yapıyorlar. Suçluyorlar. Bak şerefsize bak. Kimi diyor atacağız diyor. Şerefsiz sen katilsin. Kimi oyladılar dur merak ediyorum. Adam dedi ki ceset buldum dedi. Herkes dedi ki kendi kendini raporladı dedi. Bak. Bak. Was an imposter. Evet, kendi kendini raporlamış. Bu katilmişti. Şu an bir katil kaldı. O da şu şerefsiz. Şu. Şurada ha. Heh, buldum sonunda. Şunları temizlemem gerekiyor. Kazanmak için bunları temizlememiz gerekiyor. Tamam, ben görevlerinin hepsini yaptım. Şimdi so- çok az kaldı. Burası fullenirse biz kazanacağız. Yani e, masumlar kazanacak. Katil kazanamayacak. Aha, birini öldürmüş. Öldürmüş burada. Bak geliyor, bak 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 bak. Cesedi görecek. Raporlayacak mı? Şey bitti. Raporlamadan görevlerin hepsi bitti. Biz kazandık. Raporlamadı. Hemen görür görmez raporlamadı, görüyor musunuz? Çünkü raporlamak da riskli. Yani sizden şüpheleniyorlar. Katilim. <laughs> Şeref, az önceki şerefsiz maviyle birlikte bak şu şerefsizle birlikte katilim, hadi bakalım. Şimdi bak şuralardan geçebiliyorum ama geçmemem lazım. Hemen görünüyor çünkü. Burada sahte görevlerim var. Kart kart görevim var sahte. Yapabilirim şuradan. Nerede? Burada değil. Bir aşağıda mıydı? Şu şerefsizlikte. Bak öldürdü, gördün mü, öldürdü. <laughs> Benim arka... o da benden olduğu için sorun yok. Öldürdü. Öldürdüm, tamam. Tamam, devam et. O oyun dondu. Oyun dondu. Oğlum oyun dondu. Sunucu çöktü. Ya katil oldum, sunucu çöktü. Tam neyse ki birini öldürdüm ya. Yine ekip üyesiyim. Ee, katil olmak istiyorum. Katil olursam çok iyi olacak. Size çok iyi göstereceğim. Şu an şuradaki hemen görevlerimi yapayım hızlıca. Katil olup birilerini yamultmak istiyorum ya. Aşırı eğlenceli oluyor öyle. Burada da görevim var. Teke tekim adamla.
Bu arada şüpheli de davranmamanız gerekiyor aynı zamanda. bir, iki tamam. Görevleri anlatmıyorum neler yaptığımı, çok da önemli değil. Yani çok basit zaten görevleri yapması. Şuraya gideceğiz. Acil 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 acil. Ceset buldu biri. Birisi ceset buldu. Tartışma başladı. Kapalı yeşil açık yeşilin cesedini bulmuş. Admin diyor. Admin. Admin hangisi? Kim sunucunun? Big Big Boy sunucunun şeysi, admini. Ben geçiyorum. Sabotaj yapıldı. Joms, Koms nere lan orası? Aşağı sabotaj oldu. Neyse oraya gitmeyeceğim. Önce şurada işim var. Sabotaja gitmezseniz de sorun. Kapalı yeşil de öldürüldü. Kapalı yeşil de demin demin duyuran da öldürüldü. Şimdi de mi diyorum? I was. Ben diyorum siyahla birlikteydim. Şunu şunu raporlayacağım. Başkanı raporlayacağım. Güvenmiyorum çünkü. Aa bak, Big Boy raporlayan atılacak şu an. Aa buymuştu başından beri. Adam bilmiş. Aa bir tane daha katil var. Kahverengi ya da şey. Beyaz. Reis sen yan yana duralım. Siyahlı. Kaç. Oğlum siyahlı gitme. Gitme siyahlı. Adam götümde görmüyor musun? Bak şerefsiz şu beyaz. Beyazdan korkuyorum. Beyaz olması lazım. Beyaz öldürüldü. Brown. Kesinlikle beyaz öldürüldü. Kahverengi kahverengi diyor. Kahverengi kesinlikle. Ben siyahlaydım. Kahverengi. Kahverengi seçtik. Doğru mu? Doğru. Kahverengi. Beyazdan korkuyordum ama kahverengiymiş. Farklı bir harita açalım. Oha kırk dakika olmuş da video başlayalı. Oyun beni çok sarıyor. O kadar sarıyor ki. Katilim hadi bakayım. Mavi ve sarı olarak katiliz. Ama farklı haritadayız bu sefer. Bu sefer farklı haritadayız. Haritayı bilmedi, bilmediğim haritada katil olmak hiç iyi olmadı. Ve katilken sanki daha yavaş yürüyorsunuz ya. Bak şu delikler, burada da bu haritada da şu deliklerden geçebiliyorsunuz. Her yerde bir özelliğiniz var yani katilken. Öldürdüm. Şuraya gireyim. Yukarı. Buradan çıkayım. Genelde ispiyonlamamayı tercih ediyorum öldürdükten sonra. Çünkü çok riskli oluyor. Yani sen kendi kendini raporladın diye bize şey yapıyorlar yalandan. Burada bir ceset var. Ceset var. Çık. Bizimki birini öldürmüş. Çık.
O oraya gidiyor. Görürse öldürecek. Öldürdük. Kazandık. Bizimki çok hızlı. Ben iki kişiyi öldürdüm. Bizimki bayağı yok etmiş herkesi. Biraz sıkıcı oldu bu. Kabul ediyorum. Konuşma aşamaları falan çok iyi oluyor. Ya şu haritada yapacağım ya. Bildiğim haritada yapacağım. Bir kişilik katil olunca daha zevkli oluyor. Ben bir kişi daha çok seviyorum. Videoyu bitirip editlemem lazım ama bir türlü kalkamıyorum. <laughs> Yine ekip üyesiyim. Çok fazla ekip üyesi oluyorum. Ben katil olmak istiyorum. Şerefsiz katil olmak istiyorum ben. Çıkamıyorum. Oğlum çok güzel oyun. Ben çok sevdim bu oyunu. Çıkamıyorum. Lanet olsun. Ne biçim oyun lan bu? Hayır, oynanış da çok dandik. Öyle özel bir yanı falan yok. Bak şurayı sabote etmiş. Şerefsiz. Demin temizledim ben orayı. Demin buradaydım ben. Şurada işim varmış. Burada. İşlerimizi halletmeyek mi yeğenim? Burada da işim varmış. Bunu hızlı çekerseniz olmuyor, yavaş çekerseniz olmuyor. Belli bir oranda çekmeniz lazım. Hani kart okutmanız lazım. Uygun oranda yani. Onu demek istiyorum. Aha da göre ceset bulundu. Tartışma. Ne oldu lan? Nerede buldun diyor. Nerede? Where? Nerede? Ben turuncuylaydım. Galiba açık yeşil diyor. Bak şunu suçluyor. Niye açık yeşil diyeyim? Neden? Kanıtın var mı? Hani ne? Hani ne? Ne, ne, ne? Neden açık yeşil? Çünkü diyor görevini yapmadı diyor. He. Tüm görevlerimi yaptım diyor. Sadece öyle dikildi diyor. Kimse kamerayı izledi mi? Yok, kimse izlemedi. Ben geçeceğim ya. Skip diyeceğim. Güvenemiyorum. Kim yaptı kim yapmadı güvenemiyorum. Kimse atılmadı. <coughs> La oyuna o kadar dalmışım ki hapşırmayı unuttum. Yani hap, do doğru hapşırabilmeyi unuttum. Benim hapşırışım böyle miydi? Kırmızıdan şüpheleniyorum. Kart, kart yapma o kadar... Kart çekme görevi o kadar uzun sürmüyor. Kırmızı şüpheli bana göre. Ben şimdi yine sabote etti birisi bir şeyi. Şuradan sabote etti. dokuz, iki, dört, beş, yedi. Kimseyi görmedim. Bu düzeltti. Turuncu, turuncuya şu an güveniyorum. Şu an güvenilir bana göre. <clears throat> Acil buluşma talep etti açık yeşil. Ne oldu? Acaba yanlışlıkla mı bastı yoksa bir açığını mı kapatmaya çalışıyor? Açık yeşilden şüpheliyim şu an. Açık yeşilden şüpheliyim. Ben güvenlik odasına gideyim lütfen. Şöyle izleyelim kameraları. Açık yeşil geçti az önce. Lan arkamda mı? Tam kamerayı ikimiz de izliyoruz da kimseyi görmüyorum şu an. Açık mavi gör. O da bizim yanımıza geldi. İyi. Açık mavi öldürdü beni. Oğlum yeşil. Lan yeşil yanındaydım. Nasıl görmedin? Kameraya bakıyordum mal. La öldürdü, cesedi buldum diye de rapor etti. Şerefsizden. Açık yeşili suçluyor bak.
Bak açık yeşil suçluyor. Açık yeşil de mal turuncuyu suçluyor. Lan yanındaydım geri zekalı. Ya şu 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 kimse şunu suçlamıyor. Kameradan gördüm diyor. Lan mal yanındaydım. India forever. Allah belanı versin. Lan yanında dikiliyordu. Allah... Katil beni daha iyi savunuyor ya. Kameradan gördüm diyor. Senin izlediğin kameraya sokayım geri zekalı. Oğlum bu bu mal. Neyse ki bizim mal atılıyor mal. Aptal yanındaydım mal. Salak. Siktir git lan. Mal. Mal. India. Bak ölenlerle konuşabiliyorum. Senin yanındaydım ve beni görmedin diyorum. Tam yanında beni öldürdü. Ciddi misin sen? Evet ama kim katil diyor. Hala kim katil diyor. Allah'ım çok iyi. Bizimkiler çok maldı ya. Ben çıkıyorum. Bu yeter bu kadar. Çok kötüydü. Siz geri zekalısınız ya. Özellikle o yeşil yok mu? Allah'ın cezası. Neyse bu videodan bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben aşırı eğleniyorum. Zaten bir saat oldu videoyu çekeli. Çok eğlenceli benim için şu an. Canlı yayında da oynayabilirsem bunu oynayacağım. Canlı yayında da beklerim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan devamı için like atın. Abone olun kanalıma. Bildirimleri açın. Görüşmek üzere. Ben Enes ve